Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'na muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Afra ve annesinden muhteşem bir fotoğraf geldi tatilden arkadaşlar. İşte bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'le tatil yaptıktan sonra annesinin yanına Antalya'ya dönmüştü arkadaşlar, bildiğiniz gibi. İşte yeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Birkaç saate Mert Ramazan Demir'in eğlence gecesinden görüntülerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Sizler de böyle gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.